Bakın arkadaşlar, ton. Yani ritmimizi arkadaşlar kapatmalı. Hatta şarkıları dinleyebilirsiniz. En çok karşımıza çıkacak diye bir ders yaptım onunla ilgili arkadaşlar. O ders videosunu bu videonun altına linkini bırakacağım. Ondan sonra nakarattan la minöre geçiyor arkadaşlar. Yani aynen. Intro kısmı da arkadaşlar la minör, mi majör, fa majör, mi majör, re minör, mi majör. 3 ve 0, mi. Bu kadar basit arkadaşlarım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ders videoları gelecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben buradayım. Görüşürüz.